Evet, e, Ay Yıldız sporcularla beraberiz. Arkadaşlar, e, İddaa Rakipbul Denizli Ligi'nde ilk maçınıza çıktınız. İlk maça göre oldukça pozitif futbol oynayıp kazanmayı başardınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim? Bora, senden başlayalım. Bugün savunmada oldukça iyi işler yaptın. Görüşlerin nelerdir?
Arkadaşlar e, defansın önünde e, rakibi karşılamam için maçtan önce e, öyle görevlendirdiler bizi. Biz de topu rakibi e, ceza sahasının önünde karşıladık. Güzel maç oldu. E, Fair play çerçevesinde hoş. E, arkadaşlarla beraber güzel vakit geçirdik. Kazandığımız için de mutluyuz. Artık e, bundan sonra da e, bu turnuvada iddialı olduğumuzu sana bütün rakiplerimiz de gördüler herhalde.
Bora, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Mehmet, e, yağmura rağmen e, havadan gelen topları hiç sektirmedin. E, ilk maça göre sen de bayağı etkiliydin. E, senin görüşlerin nelerdir?
Yani bu maç da bizim için önemliydi. İyi başlamak istiyorduk zaten bu lige. E, geçen seneden de birkaç tecrübeli arkadaşımız vardı takımda ama yeni takviyelerle bu takımı daha da güçlendirdik. Bu sene geçen senekine göre daha iddialıyız. İnşallah daha iyi sonuçlar elde ederiz.
Kaptan, senin görüşlerin nelerdir maç hakkında?
Şimdi ben bu takımın kaptanı olarak şimdi tabii sevgili abilerim var. Şimdi bunların hepsini bir araya toplamak anca geç ve güç oldu. Şimdi toparladık ama. Şimdi kapanış sezonuna daha iyi bir puanla, puanlamayla başlayacağız inşallah. Hedefimiz zirve yani. İnşallah devam edeceğiz yani.
Arkadaşlar, e, tebrik ediyoruz. Başarının devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.